Merhaba Zeynep.
Merhaba Pelin.
Dün bir oyun yükledim. Benden kişisel bilgilerimi istedi.
Vermedin değil mi?
Önce bir şey olmaz diye vermeyi düşündüm. Ama daha sonra vazgeçip vermedim. Niye vermemeliyim?
Çünkü online oyunlara ve sohbet alanlarına doğrudan kişisel bilgilerimizi paylaşmamalıyız.
Bunu bilmiyordum.
İnterneti güvenli bir şekilde kullanabilmek için bunun gibi birçok yapmamız gereken şey var.
Bunlardan biraz bahseder misin?
Mesela bilgisayarımızdaki güncellemeleri sık sık yapmalıyız. Dosya indirirken güvendiğimiz siteleri kullanmalıyız. Güçlü şifreler oluşturup şifrelerimizi kimseyle paylaşmamalıyız. Karşımızdaki kişiye asla kaba davranmamalı, iyi ve nazik bir kullanıcı olmalıyız. Zararlı veya rahatsız edici bir siteyle karşılaşırsak bunu hemen ailemize söylemeli ve siteyi şikayet etmeliyiz. Bilmediğimiz e-postaları açmamalıyız. Bunlar sadece bazıları.
Bu bilgiler için teşekkürler.
Arkadaşlar merhaba. İnterneti güvenli kullanmak istiyorsak bu 4 kurala uymamız gerekiyor. Birinci kuralımız şifreni koru. Şifrelerimi hiç kimseye söylemiyorum. Şifremde hem harfler küçük D, G, büyük B, Z gibi. Hem sayılar hem de karakterler yıldız, tire, ünlem işareti, eksi gibi var. Böylece şifrelerim daha güçlü. İkinci kuralımız ise şikayet hakkını kullanma. Zararlı ve rahatsız edici bir siteyle karşılaşırsam aileme söylüyorum. Böyle sitelere www.ihbarweb.org.tr'ye şikayet ediyoruz. Üçüncü kuralımız iyi ve nazik bir kullanıcı olmak. İnternette düzgün Türkçe kullanmaya özen gösteriyorum. Tıpkı günlük hayatta olduğu gibi başkalarına gösterdiğim saygıya karşılık ben de saygı görüyorum. Dördüncü ve son kuralımız ise bilgisayarını korumak arkadaşlar. Evde güvenli internet çocuk profilini kullanıyoruz ve zararlı sitelerden korunuyoruz. Bilmediğim e-postaları açmıyorum. Çünkü zararlı yazılım, virüs, truva atı ve benzeri içerebilir ve böylece bilgilerim çalınabilir.
Sen de kimsin?
Zararlı bir yazılımım.
Beni nasıl buldun?
Dün bedava telefon reklamıyla adresini öğrendim.
Benden uzak dur.
Sen bittin.
Yakaladım. Da güvenlik programaka.
Hayatımı kurtardın.
Önemli değil. Bir daha sakın böyle şeylere kanma.
Söz veriyorum.